Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamun ala Resulina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. İlem eyyühel aziz, arslan gibi hayvanların diş ve pençelerine bakılırsa iftiras ve parçalamak için yaratılmış oldukları anlaşılır.
Evet. Yani Cenab-ı Hakk'ın yaratmış olduğu her bir varlığın iki özelliği var, iki hususiyeti var. Bir, içinde taşıdığı mana niçin yaratılmış? Cenab-ı Hak onun içerisine bir ruh, bir hayat, bir mahiyet geçirmiş.
Evet.
Biz ona o varlığın manası diyoruz. Bir de o manaya uygun, o ruha uygun, o hayata uygun ona bir beden, bir ceset, bir vücut vermiş. Şimdi bu iki özellik ta kainatın yaratılışından kıyamete kadar hangi varlık, hangi nesne olursa olsun birbirine uygundur. Birbirine muvafıktır. Birbirine muhalif değildir. Yani kainat aldatmaz, ters köşe yapmaz, şaşırtmaz. İçi dışı bir. Zarf ve mazruf birbirinin aynıdır. Ama irade sahibi insanlar imtihana tabi olduklarından dolayı bazen içle dış kayma yapabilir. Adamın zahirine bakarsın, seversin, albenisi vardır ama içindeki niyeti menhustur, tehlikelidir. Değil mi? Seni sıkıntıya götürür. Ama irade sahibi olmayan cin ve insanların dışında hangi mahlukata bakarsanız bakın, onun içindeki mahiyet neyse dışındaki cisim veya libas ve vücut da tamamen onun hemen hemen aynıdır. O onun mücessem halidir. Beden ruhun mücessem halidir. Ruh da bedenin tam bir manasıdır.
Orada irade işi değiştiriyor mu?
Tabi. İrade nasıl işi değiştirir? Mesela şimdi insanın zahirine, ibadetine bakıyorsun, faziletine bakıyorsun. Hani zahiren evet Müslüman gibi görünüyor ama kalbinde nifak taşıyor. Münafıklar öyle. Bunu insanın dışında bir de cinlerin dışında hiçbir mahluk yapamaz, gücü yetmez. İç ve dış disiplin halindedir. İradeleri olmadığından dolayı Allah'ın kontrolünden, disiplini ilahiyeden çıkamazlar. Bak dikenlere bakın, tadlarına bakın. Acı dari, cehennemdekilerin gıdası. Dışı da tehlikeli, içi de tehlikeli. Şimdi güle bakın, bir de kokusuna bakın. Uymuş. Tavşana bakın, vücuduna bakın. Ne kadar yakışmış. Aslan yavrularına bakın, tavşan kadar. Belli ruhunda ne var onun? İftiras, parçalama var. Çalımı, yürüyüşü, adımlarının atışına dikkat et. Hiç tavşana benzemiyor.
Bir kelebeğe bakın. Onun manasına, ruhuna, bir de dışına Allah'ın giydirmiş olduğu libasına bakın. Zarf ve mazruf. Bir de akrebe bakın. Çiyana bakın mesela. O da küçük. Onun ruhunda sokma var, ısırma var. Bedenini o kadar ona göre dizayn etmiş ki aldatmıyor. Uzaktan dahi görsen niyetini anlıyorsun. Cam gibi. Cam gibi o beden, o vücut içindeki hakikati taşıdığı manayı dışarıya aksettirir. Dürüsttür yani. Ters köşe yapmaz. Ama iradeli olan mahlukatta sapmalar olabilir yani.
Devreye girince
Adamı harabat ehli olarak görürsün ama defineye malik viraneler çıkar. Bediüzzaman Hazretlerine zahiren bakanlar aleyhte bulunmuşlar. Değil mi? Ne iftiralar ne gıybetler yapmışlar. Asi diye haşa yıllarca hapishanelerde ondan ceza vermişler. Mahkemelerde süründürmüşler ama onun içerisinde ne var? Koca bir ahir zamanın davasının yüklü bir ruhu var.
elhamdülillah.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a iman etmeden kem gözle bakanlar deli dediler, mecnun dediler, zavallı dediler değil mi? Git doktora dediler, seni tedavi ettirelim dediler. Sana mal verelim, mülk verelim, vazgeç bu davadan dediler. Ama onun içinde kalbindeki yüksek mana ve muhtevayı yakalayamadılar onlar. Çünkü niyet bozuk. Onların niyetleri bozuk olduğu için yani gördüklerini de sakat gösteriyor, arızalı gösteriyor. En yakışıklı, en mükemmel bir insan aynalar mahzenine girse çukur ve tümsek aynanın karşısında ne yapar? Şekli şemailini bozar. Ayna düzgün olacak ki, net olacak ki o adam orada pürüzsüz görünsün. İşte müminlerin net, samimi, gönül aynalarında düzgün görünen Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam aynı Peygamber Efendimiz. Müşriklerin çukur aynalarında, tümsek aynalarında veya farklı özellikteki aynalarında, kirli aynalarında maalesef hakkı istifadeye medar olmadı. Bu mesele onların niyet ve düşünceleriyle doğru orantılıdır. Nasıl olur niyetle mubah adat ibadat olduğu gibi o niyet bazen güzellikleri, hayrı, sevabı günaha da kalbettirir. Hayrı şerre, şerri hayra dönüştüren nedir? İnsanın bakış açısı ve niyetidir. Bir daha al istersen. Bak, mahlukattan örnek ver, bir hakikate gelecek üstadımız. İspat ediyor önce, misaller veriyor.
Arslan gibi hayvanların diş ve pençelerine bakılırsa iftiras ve parçalamak için yaratılmış oldukları anlaşılır.
Bir aslan yaratmış, canavar yaratmış, değil mi? Kurtları yaratmış. Bakıyorsunuz, kulağına, ağzına, kuyruğuna, çalımına, vücuduna, değil mi? O atılımına, hareketine bakıyorsunuz. Ne diyor sana? Bana uzak dur.
Yaklaşma bana diyor. Niye? Ben senin için tehlikeliyim. O zarfın içindeki mazrufu görebiliyorsun. Yorulmadan. İnceleyeyim, bakayım, bunu bir soruşturayım, altında ne var? Ehli vukufa ihtiyaç yok. Araştırma, incelemeye hiç lüzum yok. Çünkü iç dış bir. İşte sahabeler böyleydi. İnsanlar baktığı zaman onların alışverişlerine, komşuluklarına, beşeri münasebetlerine, devlet idarelerine, değil mi? Aile hayatlarına ben bundan olmalıyım diyor adam. Şimdi bu gibi varlıkların bütünü içindeki manayı dışarıya aksettirdiği gibi parçaları da aynı manaya hizmet eder. Bak incelik de burada. Mesela aslanın tamamen vücudunu kenara koy da sırf dişlerine bak. Herhalde bu diş sevmek için değil, belli. Aynı mana ona da giydirilmiş. Kuyruğuna bak, yelelerine bak, hatta gölgesine bak. Gölgesine bakan bir adam ondan ürperir, korkar. Gözlerine bak. Bıyıklarına bak mesela, ağzına bak. Bunun tersi. Bir de ceylana bak. Bak o da bir varlık. Onun da ruhunda ünsiyet var. Muhabbet var. Anlayış var. Uyum var. Aha bedeni, aha ayakları, aha ağzı. Her neresine bakarsan bak, tersi de onda cereyan ediyor. Ruhu neyse vücudunun bütünlüğü ruha hizmet ettiği gibi her bir azası da o ruha hizmet ediyor.
Bu da müthiş.
Şimdi bak, bu sır, kainattaki bu sır Kur'an-ı Kerim'de de aynen mevcuttur. Kur'an-ı Kerim'in bir cümlesinin içindeki mana bütün kelimelerinde kendini gösterir. Mesela diyelim ki kahırla alakalı bir ayette Allah'ın kullandığı kelimelerin her biri kahra işaret eder. Fıtrattan şimdi geldik ya. Mesela diyelim ki cehennemle alakalı bir ayet. Cenab-ı Hakk'ın takdir ettiği kelimeler her biri de cehennemle alakalı bir mesaj, bir mana yükler. Ayetin bütününe de baksan aynıdır. Bir kelimesine de baksan aynıdır. Mesela nimetleri tadat ayetlerine bakın. Orada da ayetin bütünlüğü neyse, hangi mana yüklenmişse Cenab-ı Hakk'ın takdir ettiği kelimeler, hatta kullanmayı takdir ettiği harfler bile boğazdan, dudaktan, damaktan, dilden çıkış şekilleri bile fark ediyor. Ayet var çünkü üstadımız buna da işaret etmiş yani. Mesela diyor ki cehennem azabından size bir şeycik söyleyin. Veleyin messetun nefhatun min azabi rabbik. Şayet diyor bak. Veleyin messethum, öyle mi? Nefhatun min azabi rabbik. Size Allah'ın azabından bir kokucuk sizi messederse.
Büyüğünden sakının.
Allah.
Şimdi küçük azabın dehşetini nazara veriyor, bizi büyükten sakındırmak için.
Büyük.
Ayetin manası bu. Cehennemden küçük bir azap sizi bu kadar dehşete giderse varın siz cehennemin kendisini düşünün diyor. Kullandığı kelimelere bak. Velein. Lein şektir. Şayet. Bak şayet sizi messederse. Messethüm sizi yakarsa değil messederse azıcık dokunmak.
Temas edersin.
Azlığa işaret.
Evet.
Min Allah'ın azabından nefhatını bir kokucuk. Nefhatün elif lam takısı yok. Sonu nekire gelmiyor. Bir kokucuk diyor bak. O da azlığa işaret. Azap nekal ve ikab gibi dehşetli azaptan daha basitidir. Daha küçüğüdür. O da azabından.
Dan.
Azabı da değil. O da azlığı gösteriyor. Min azabı Rabbik. Rab terbiye, şefkati icap ettirir. Kahhar ismi değil, Celal ismi değil, Muntakım ismi değil. Rab isminin gelmesi o da azabın şefkatle yaklaşımını nazara veriyor.
Allah.
Ya böyle bir kelam olabilir mi ya? Hangi beşer böyle konuşur ya? Doğru söyledik değil mi hocam? Eksik bir şey kalmadı. Ha. Bak bir ayet işte işaret edeceğiz baştan sona böyle bir Kur'an'ın lafzi açıdan mucizevi noktalarını nazara veriyor. Aynen kainatta olduğu gibi. Bir akrebin kendisinin manası nedir? Zehirler sokar, tehlikelidir. Aha kuyruğu, işte ön kıskaçları, işte ayakları, aha rengi ya. Rengi de ürketiyor, ürpertiyor. Hep vücudun bütünü neye işaret ediyorsa her bir parçası da aynı manaya işaret ediyor. Fıtratta böyle olduğu gibi kelamda da öyle. Fıtratın yani misli benzerini yapmak mümkün olmadığı gibi ayetin de kelamın da mislini benzerini yapmak mümkün değildir. Bu anlattığımız sadece bir sırdır. Binlerce sır var böyle.
Elhamdülillah.
Bir örneğin nazara verdik. Anlatabildim değil mi? Evet, şimdi baştan al bir daha.
Tamam, mükemmel. Arslan gibi hayvanların diş ve pençelerine bakılırsa iftiras ve parçalamak için yaratılmış oldukları anlaşılır.
Kimse aslanı gidip de yuvasında sevmez, ininde. Kafeste seviyorsunuz bak. Ne olur ne olmaz. Leküm dinukum.
Öyle.
Senin dinin benim dinim bana yaklaşma diyor. Uzak dur benden. Evet.
Ve kavunun mesela letafetine dikkat edilirse yemek için yaratılmış olduğu hissedilir.
Ha bak. Bir de kavundan örnek verdi, evet. Kavuna da bakan bir adam bu yemek için yaratılmış belli ya.
Ne güzel.
Kezalik insanın da istidadına bakılırsa
Aha. Allah insanı niye yaratmış? Yenilmez, içilmez, derisinden cüzdan olmaz, palaska olmaz, elbise olmaz. Öyle diyor ya, saçından efendim örgü olmaz, kazak olmaz. Biz neyiz ya? Biz neye yaratıldık arkadaş? Sütümüzden istifade edilmez, kemiğimiz bir şeye yaramaz. Rahmetli 40. hocam dedi, bir adam düşünün aç, sefil, zavallı, fakr zaruret içerisinde bir insan. Köyüne geldi ki babası tarlasını affedersin öküzle sürerken ikisi de ölmüş. İkisi de ölmüş. Hemen yeni ölmüşler de. 2 dakika sonra evlat babasıyla öküzünün cesedinin başına dikildi. Bu adam da o kadar muhtaç, o kadar farklı zaruret içindeki ekmeğe muhtaç. Babasına mı alır, öküzü mü alır? Derisi para eder. Baba bir şeye yaramaz ki. Bak dikkat edin arkadaşlar. Biz eğer İslamiyet'le kendimizi iska edip terbiye etmezsek hayvandan aşağı düşüyoruz. Biz neye yarıyoruz ya? Bak, maddi açıdan baktık ondan aşağı düşüyoruz da derimiz bile para etmiyor. Evet.
Kezalik insanın da istidadına bakılırsa
Peki insanın istidadına ve vaziyetine bakılırsa Allah bize böyle bir dizayn, böyle bir vücut vermiş, böyle bir beden vermiş, böyle bir kılıf vermiş, içine de bir mana ve muhteva, ruh koymuş. O ruh ne için yaratılmışsa beden ona muhalefet edecek. O halde bu insan bu bedenle emri ilahiye muhalefet ederse, fıtratın kanunlarına zıt düşerse, isyan ederse, küfre girerse ne yapmış oluyor?
Allah muhafaza.
Ruhunun mahiyetinin sırrını
Kaçırmış.
evet ıskalamış oluyor. Bu vücudu harap etmiş oluyor. Amaca göre kullanmış olmuyor. Yemeğe baksan fil kadar yiyemeyiz. Evlenmeye baksan kuş kadar evlenemeyiz arkadaşlar. Dünyanın keyfini almaya baksak değil mi? Hayvandan bizden daha mesut, daha bahtiyar, akılları olmadığından dolayı mazide müstakbelle alakaları yok. Anlarını mesut ve bahtiyar bahtiyar geçiriyorlar. Deprem telaşlarında değil, ozon tabakası telaşlarında değil, ekonomi inmiş, kalp dolar çıkmış, hiç telaşlarında değil. Ama şu akıllı, mefkureli, yüksek seviyeye yaratılan insan, ruhunun icabı olarak elestü bi rabbikumu terk edip, bu vücudunu amacına değil de süfliyata kullanırsa iflas ediyor. Allah korusun hayvandan da aşağı düşüyor.
Aşağı.
Her bir yaratılan varlık içini dışına yansıtır. Bizim ruhumuza ne yüklü? Allah'ın emir ve iradesi yüklü. Rabbimizin rububiyetini kabul ederek biz yaratılmışız. O halde onu yerine getirmeyenler boykot ediyor, anlaşmaya muhalefet ediyor, isyan ediyor demek.
Allah.
Evet.
Kezalik insanın da istidadına bakılırsa vazife-i fıtriyesinin ubudiyet olduğu anlaşıldığı gibi,
Bak ne güzel. İnsanın da fıtratına bakıldığı zaman ne anlıyoruz? Bu insan kulluk. Rabbini bilmek, ilahi kelimetullah, davayı kutsiye Kur'aniye için yaratılmış. Bütün mahlukat bunun için bize hizmetkardır. Hepsi önümüzde emir ber nefer gibidir. Kes, biç, ye, helal dairesinde bak gör. Kimsenin itirazı yok. Ta ki sen ruhuna yüklenilen yüce amaç ve gayeye uygun hareket et diye Allah bütün mahlukatı bizim ayağımızın altına sermiş. Bir insanın sermayesi bir kainattır. Yani bütün insanlar olmasa, tek bir insan olsa yine böyle bir kainat, yine böyle bir dünya, yine böyle bir güneş lazım. Sermayeyi görüyor musunuz? O halde bir insan küfre girdi mi, küfretti mi kainat namına, iman etti mi alem namına iman ediyor. Evet.
kezalik insanın da istidadına bakılırsa vazife-i fıtriyesinin ubudiyet olduğu anlaşıldığı gibi,
Yaratılış vazifesin, evet, ubudiyet.
ruhani ulviyetine ve ebediyete olan derece-i iştiyakına da dikkat edilirse, en evvel insan bu alemden daha latif bir alemde ruhen yaratılmış da
Aha. Yani bak mekanımız cennetmiş yani. Adam cennet sonradan olacak. Şu anda cenneti inkar eden ulema kılıklı adamlar var. Hoca kılıklı insanlar. Cennet yok. Bak ne diyor, bir daha oku.
ruhani ulviyetine ve ebediyete olan derece-i iştiyakına da dikkat edilirse,
Peki biz ebedi niye arzu ediyoruz? Niye bu kadar ebed aşkı var bizde? Asıl mekanımız ora. Oradan gelmişiz. Yani ona bizi göz götürmez, hayal götürmez, akıl götürür. Biz oraya göre dizayn edilmişiz. Orada tanzim edilmişiz. Oraya göre planlanmışız. Buraya muvakkaten gönderilmişiz. Bir balinayı getirip şu Marmara Denizi'ne koysalar, dışarıdan da bakan adamlar ne derler? Bu buranın hayvan olamaz ya. Niye? Manevra yapamıyor hayvan ya. Sağına soluna dönemiyor. Deniz o kadar küçük kalıyor ki. Bu nerenin varlığı? Okyanusun. Orada yetiştirilmiş, orada yaratılmış. Buraya sergilenmek, vitrin olmak, misafireten, muvakkaten gönderilmiştir. İnsanın iştah ve arzuları, emelleri, istikbal beklentileri, arzuları dünyayı o kadar aşıyor ki. Değil mi? Kifayet etmiyor bu dünya insanı tatminde. Ama bu neyi gösteriyor işte? Biz başka alemde yaratılmışız. Oranın varlığıyız. Buraya muvakkaten gelmişiz. Sağımıza solumuza dönemiyoruz. Az koşsak kafamızı uzak zannettiğimiz duvara çarpıyoruz. Hayalimizi uçuruyor, fikrimizi kaçırıyor. O geniş dünyanın ne kadar dar, ne kadar sıkıntılı, ne kadar acımasız olduğunu anlatıyor bize.
Evet.
Ruhani ulviyetine ve ebediyete olan derece-i iştiyakına da dikkat edilirse, en evvel insan bu alemden daha latif bir alemde
Ha, bu alemden daha latif alem hangi alem? Cennet.
cennet.
Oranın adamıyız buraya. Ya dışarıda böyle gezerken turistleri tanıyorsunuz da.
Evet.
Kılığından, kıyafetinden, konuşmasından, saçından. He? Bu buranın adamı değil diyor. Belli başka yerden gelmiş. Bakıldığı zaman anlaşılıyor. Şimdi insana bakan ne diyor? Bu dünyanın adamı değil. Bu adam dünyaya çalıştı mı yazık olur. Sermaye zayi olur. Şu koca sermaye fani dünya için değil mi? Feda edilemez ya. Sarf edilemez. Azını buraya, çoğunu oraya sarf etmek lazım. Evet.
İnsan bu alemden daha latif bir alemde ruhen yaratılmış da teçhizat almak üzere muvakkaten bu aleme gönderilmiş olduğu anlaşılır.
Tamam. Ruhen orada yaratılmışız ama o ruhu beden teçhizatıyla burada ne yapacağız?
Teçhizatıyla.
Geliştireceğiz, büyüteceğiz. Yine cennete uygun hale getirip bedenle beraber. Orada fihristesinde, mahiyetinde ebedi hayat, cennet yüklü olan o ruh dünyada şu bedeniyle beraber, yani ne diyeyim, aklıyla, fikriyle, düşüncesiyle, cihazatlarıyla bu da terakki edecek. O ruha uygun şekilde ahireti kazanacak, faniden ebedi kazanacak, ebede namzet olacak. İşte o mükemmel ruh ebede namzet olan bedenin içine girdiği vakit cennette o kadar kolay iş yapacak ki bir anda birkaç yerde bulunacak, birkaç sofrada oturacak, birbirine iş mani olmayacak. Ne gibi? Bedende şu ruh nasıl gözle görüyor, kulakla işitiyor, elle tutuyor, ayakla yürüyor, bir iş bir iş engellemiyor, birbirine mani olmuyor, bir yandan milyarlarca işi birden yapıyorsa, işte şu beden de terbiyeden geçe geçe ubudiyetle, faziletle kalp ve ruhun dereceye hayatına çıktığında bu defa cennette ruh bu bedenle beraber cenneti vücut gibi kullanacak.
Vazifeler değişecek.
Tabii, evet, evet. Bak burada bir yanda birkaç yerde bulunamayız. Çay içtiğimiz an tıraş olamayız. Tıraş olduğumuz an ders yapamayız. Niye? Vücuda beden mahkum. Daha ruh bedene mahkum.
Mahkum.
Buraya hapsedilmiş.
Evet.
Bu beden letafet kesbedip manevi terbiyeden geçe geçe oldu mu? Ruhun imbisat kabiliyetine uygun hale geldikten sonra ruh bedende yaptığı bir yandaki çok işi bedenle beraber ruh cennette yapacak. Cennet bizim bedenimiz gibi olacak yani tabiri caizse. Bir anda birkaç yerde bulunmak zor olmayacak. Bir anda birkaç sohbeti dinlemek Bize müşkil gelmeyecek. Bir anda birkaç yerden istifade etmek bizi engellemeyecek. Burada engelliyor. Evet.
Burada teçhizat almak dediği bize verilen latifelerin inkişaf etmesi değil mi?
Evet, evet. Yani mesela duygular.
Evet.
Diyelim ki aklımızı çalıştırmak, fikrimizi geliştirmek, efendime söyleyeyim, gözümüz gördüğü alanlardan istifade ediyor. İnsanı Cenab-ı Hak kainatın özü ve özeti olarak yaratmış. İnsan bu duygularla harici alemle irtibata geçiyor. Bu duyguları kaldırın, kenara koyun. Ruh tat nedir bilmez. Göz nedir, görmek nedir bilmez. Görür ama pencere olmazsa görmez.
Evet.
Bu göz ruha değişik tonlarda, değişik özellikle milyarlarca renk farkını intikal ettiriyor. Bu bir teçhizattır.
Evet.
Şu burun olmasa ruh değişik kokuları almaz. Burun sayesinde teçhizat alıyor, bütün kokulardan istifade ediyor. Cennette onların aslı var. Burada numuneleri var. Evet. Vitrinde gezdiriyor Allah bizi. Şu dil, bütün tadları tadıyor. Ama tatları alan ruhtur. Farklılığını ne koyuyor ortaya? Dil. Ölçü burada. Terazi burada. Tatları bu tartıyor. Nezle olan bir adam ruhu var. Kebap yese evet alamıyor. Alsın peki ruh. Terazi bozuldu. Ölçemiyor ki. İşte çocukluktan ta vefata kadar. Bu dünyadan ne kadar irtibatlı, münasebetli. Ben duyu organlarından örnek verdim.
Evet.
Aklımızı, mefküremizi, düşüncelerimizi de buna katarsanız, ruhun latifeleriyle dünyayla münasebete girip, oradan da onların füyüzat noktasında gelirlerini nazara katarsanız, insan teçhizatını mükemmel alıyor.
Latifelerimiz. Elhamdülillah.
Artık bu dünya ona dar geliyor. O teçhizatla beraber cenneti tefekküre, ebedi alemleri tezekküre başlayacak. Burada eğitimden geçiyoruz.
Ve keza insan
Yani bir ilkokul talebesi gibi. Eğitime başlayan çocuk teçhizat almaya başlar. İlkokulun matematiği, ortaokulun matematiği, lise, üniversite kürsü başkanı oldu mu teçhizatı zirveye gelmiştir. Yani aynı çocuk fizikten de gitse, aynı çocuk diyelim ki ilahiyatta da gitse, manevi eğitim diyelim vesaire. Ne oluyor o zaman? Bak eğitimden geçe geçe teçhizat alıyor. Eğitimi kaldır, o çocuk okula gittiği gibi kalır. Yaş 60-70'e gelir, değil mi? Avamın nasihatı, hevamın nasihatı gibi diyor üstadımız. 60-70 yaşında sakallı ihtiyar yine çocuk tabiatlı kalır. Eğitimden geçmezse.
geçmez.
Allah bu duyu organlarıyla, bu latifelerle kainatta yaratmış olduğu maddi ve manevi kemalatları bizim ruhumuza geçiriyor.
Transfer var yani.
Oraya gittiğimizde diyorsun tamam. Bu gelişmeyle, bu terakkiyle ben cennetten mükemmel istifade ederim.
O farkındalığı nasıl?
Bunu geliştiremeyenler cennette tufeyli kalacaklar.
Evet.
Cennete gidecek ama yani evet ne kadar ruhunu geliştirmiş o kadar istifade edecek. Mesela yemek sofralarına oturulacak. Ama dünyada kuvve-i zayikasını geliştirmeyen, maneviyatı inkişaf ettirmeyen bir mümin cennetlik dahi olsa aynı sofradan farklı lezzet alacak. Bir peygamberin aldığı lezzet alamayacak. Zaten alsa zulüm olur. Eşitlik olsa zulüm olur. Adalet olacak. Üstadımız da aynı sofraya oturacak. Üstadımız da aynı cenneti tefekkür edecek ama onun aldığı lezzet ve keyif zirve, bizimki tabanda kalacak. Ama herkes diyecek ki en kaliteli lezzeti ben alıyorum.
Evet.
Arabaları canlı düşünün. Şimdi bir taksinin deposu kaç litreyle doyuyor? 50 litre diyelim.
50-60.
50 diyelim. Şimdi o 50 litreyi aldığı zaman o mide ne diyecek? Aman daha bir damla gönderme, doydum. Doydum, tam ağzıma kadar doydum. Öyledir değil mi?
Evet.
Taksinin doyduğu bu benzin uçakta hortumlarına bile yetmez.
Aynen.
Bu taksi kadar değil mi? Kaç ton benzin alacak ki o doydum diye. Anlayın yani. Niye? Onun teknoloji onu geliştirmiş. Yerde değil, yerde sürünmüyor, havada uçuyor. Onun aldığı benzinle onun gittiği yol taksiyle bir olur mu abi?
Olmaz.
İbadetler, evrat ve ezkarlar, faziletler, işte son güne giriyoruz. İşte bu bizi ne yapacak inşallah? Süper benzin koymuş gibi yapacak.
İnşallah.
Şimdi petrol kullanıyoruz. Bazen hortumlar tıkanıyor.
Evet.
Değil mi?
Tabii tabii.
Heh, buyur.
Ve keza insan hilkat semeresi olduğundan anlaşılır ki insanlardan bir çekirdek var ki Cenab-ı Hak şecere-i hilkati o çekirdekten inbat etmiştir.
Bak bir özelliğimizi daha anlatıyor. Evet, insan kainatın meyvesidir. Aynı zamanda kainatın çekirdeğidir.
Çekirdeğidir.
Bir ağacın başında kaç meyve olur?
Binler.
Binler. Neslinde sayarsan binler. Peki o ağaç kaç çekirdekten meydan? Bir.
Bir.
Hah, aynen öyle de. Kainat ağacının başında binlerce insan meyvesi var. Peki meyvenin çürüğü de olur mu?
Olur.
Ağacın başında olur. Kurtlanmışı da, erken düşeni de. Değil mi? Aynen onun gibi. İnsan meyvelerinin çürüğü var, kurtlanmış erken düşeni var. Ama olgunlaşanı da var.
Evet.
Peki bütün o ağaçtaki meyvelerin nesli bir çekirdekten meydana geldiği gibi kainat ağacının meyvelerinin de hepsinin nesli, nesebi bir çekirdeğe bağlı mıdır?
Bağlıdır.
O da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dır.
Allah'ın meselesi.
Onun ruhundan yaratılmış. Evet.
O çekirdek de ancak ve ancak bütün ehli kemalin ve belki nevi beşerin nısfının ittifakıyla Eftalül Halk, Seyyidül Enam Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dır.
Evet. İnsanların yarısı ona şahittir ki inananlar da var burada. İnanmayanlardan vicdanlılar da var.
Evet var.
Bismarck gibi, Mr. Carlyle gibi, müsteşrikler gibi. Hepsi ne diyorlar? Efendimiz'i insanların yarısı vicdanen en vasıflı insanlara kabul eder.
Kabul ediyor.
İşte bu zat ancak bu kainatın çekirdeğidir. Ondan da bu kainat ağacı meydana gelmiştir. O çekirdekten meyveler oluştuğu gibi o ruhtan da insanlar oluşmuştur. Adem Aleyhisselam'dan başlayarak bu büyüye büyüye kıyamete kadar sürecektir. Hepsi bir asla, bir çekirdeğe dayanır, ona istinad eder.
Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.